Kimse yok mu ya? Oğlum neredesiniz? Alın arabayı. Ne oluyor ya? Allah Allah. Topluca bir yere mi gitti bunlar ya? Bugün pazar mıydı ya? Yo. Allah! Tövbeler olsun. Sekreter bile yok.
Hoş geldiniz Mustafa Ali Bey.
Hiç hoş gelmedin müdür. Niye çalışmıyor bu fabrika? Bana bakın. Yoksa haberler kötü mü?
Efendim maalesef hakim iflas erteleme talebinizi reddetti. Kararı yeni tebliğ ettiler.
Ne diyorsun sen ya? Hani maliyenin uzlaşma kuruluna katılacaktık yarın?
Efendim, ihraç ettiğimiz mallar gümrük kapısından döndü. Müşteriler de ödeme yapmayınca maliyeye taahhüt ettiğimiz taksidi ödeyemedik. Dolayısıyla uzlaşma kurulu ile toplantı yapamıyoruz.
Tamamen battık diyorsun yani. Bunca zaman iğne oyası gibi örüp büyüttüğüm bu şirket yok mu artık?
Maalesef. Çalışanlar da bu yüzden bu sabah toplu olarak iş bıraktı.
Yıllardır harcadığım emekler uçup gitti ha. Boşuna mı çalıştım ben bunca yıl? Karıma çocuklarıma ne diyeceğim ben şimdi? Onların hiçbir şeyden haberi yok müdür.
Efendim isterseniz ailenize gerekli açıklamayı biz yaparız.
İstemez. Bugüne kadar her işimi kendim hallettim ben.
Gurbette ailemi bile karşıma aldım. Gemileri yaktım da kurdum bu şirketi. Bu ne şimdi?
Efendim onlar icra dairesinden geldiler haciz işlemleri için.
Bir dakika. Bunlar eve de gelirler mi?
Muhtemelen birkaç gün içinde oraya da gideceklerdir. Her şeyinize haciz kondu. Ev, arabalar, tekneniz, banka hesaplarınız hepsi gitti.